Aman abi dikkat et. En iyisi sensin. Gerek var mı? Köpek kullanıcıyı, şey kovucuyu kullanmaya.
Sıcak olsa zaten
Ha.
O zaman
Aşağıda insanlar var. Şurada bir tane dayı var aşağıda. Var var, şurada boşlukta yol var. Buradan görünüyor.
Gel arıyorum oğlum, nerede?
Abi haklı vallahi, saldırsa bir şey diyemem yani.
Saldır oğlum.
Aynen.
Yollarda da yavrular bunlar.
Aynen.
Gel oğlum, dişini gösteriyor, sikecek şimdi. Gel şuradan gidelim gel.
Aa, orada bir tane de eşi var ha. Tamam oğlum, gidiyoruz.
Tamam. Köpek şey yapmayacak buraya.
Tamam oğlum, gittik. Haklısın. Oh my god.
Bana doğru çek.
Şöyle şunu güvenlik önlemi olarak alayım da. Bu kangal mı? Değişik bir kangal.